Ev yamuk kısacası. Ev yamuk yani.
İyi.
Anthem iptal edilmiş. Beter olsunlar. Modun yükselir belki bu haberi. Duydum duydum. Anthem'ın iptal olduğunu duydum. Modum yükselmedi çünkü Anthem Next'in veya Anthem 2.0 mı artık ne adı veriyorlarsa onun gerçekten insanlara vaat ettikleri oyun olacağını söylüyorlardı. Düzeltilmiş bir Anthem'ı görmek istiyordum. İptal haberi yani iyi bir haber gördüm tabii ki değil ama şu iyi bir haber. Dragon Age'in bir sonraki oyununu Game as a Service, yani gene servis modelinde bir oyun yapmayı planlıyorlarmış. Ama Anthem'ın sıçışı ve şeyden sonra Anthem'ın sıçışı ve Jedi Fallen Order'ın başarısından sonra EA Single Player RPG yapmaya karar vermiş Dragon Age'de. Harika bir haber. Yani harika bir haber. Yani şu servis modelinden artık vazgeçerlerse hepimiz çok daha mutlu insanlar olacağız. Yani bakın işte abi, Anthem'a bakın, Avengers'a bakın. Olmuyor. İnsanlar bu boktan modeli istemiyorlar. Yapmayın artık şunu ya. Yapmayın artık ya. Yapmayın ya. Mehmet Bayar üyelik destekçi ikinci seviyeye yükseltilmiş. Efendim teşekkür ediyoruz. Sağ olun.